Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Kayalı Köyü. 107 ada, 12 parsel, 20.000 metrekare yeri ve konumu şahane bir tarla. Arazimizin resmi yolu mevcut. Kırklareli'ne 15 kilometre mesafede, doğası, manzarası şahane. Dilerseniz 125 metrekare alt kat, 125 metrekare üst kat resmi ruhsatlı bağ evi yapabilirsiniz. Dilerseniz 1600 metrekare kapalı alana sahip çiftlik yapabilirsiniz. Fiyat açıklama kısmında bulunmaktadır.